IcarusCanFly burada. Bugün yeni gelecek Heirloom'la ilgili sızıntıları sizinle paylaşmak için buradayım. Tüm sızıntıların gerçeği yansıtmayabileceğini veya gelecek şeylerin değişebileceğini unutmayın. Açıklamada kaynakların linki olacak, oraya da göz atabilirsiniz. Bir önceki sızıntılar videomu izlemeyenler varsa hatırlatayım. İlk olarak 7 Mart'ta gelecek etkinlikle Wraith ikinci Heirloom'unu alacak. O videoyu izlemediyseniz yukarıdaki kutudan videoya gidip Wraith'in ikinci Heirloom'unun detaylarını öğrenebilirsiniz. Hatırlarsanız o videoyu paylaşmadan önce kanalda bir sonraki Heirloom kime gelmeli diye bir anket açmıştım. Ve ankette açık arayla kazanan Horizon'dı ve sıradaki Heirloom da onun hakkıydı. Ama Respawn ise bizden farklı düşünüp anketimizde ikinci en çok oy alan Ash'e sezon 16'da Heirloom getirmeye karar vermiş. Kral Rindo'nun aldığım bu sızıntılarda Ash'in pek çok yeni animasyon aldığını görüyoruz. Koşma, çömelme, kayma ve bingo yumruk animasyonu. Bu da şu anlama geliyor. Sezon 16'da gelecek ikinci Heirloom'u Ash alacak. Ash'in Heirloom'u tam olarak ne zaman çıkacak bilemesek de başta söylediğim gibi önce Wraith'e ikinci Heirloom gelecek, ardından sonraki etkinlikte yeni bir Mythic Skin gelecek ve son olarak sezonun bitmesine yakın Ash Heirloom'unu alacak. Bu arada yeni gelecek Mythic Skin ile ilgili sızıntılarda buldum. Bu videoya 50 like geldiğinde yeni gelecek Mythic Skin ile ilgili bir videoda çekeceğim. Şimdilik biz Ash'in Heirloom'undan devam edelim. Şu an bu Heirloom'un neye benzediğini bilmiyoruz. Fakat Wraith'in Heirloom'una gelen yeniliklerin ardından Ash'in Heirloom'un da Wraith'inkinin altında kalacağını düşünmüyorum. Animasyonlarında ise Loba'nın Heirloom'unda maske takması gibi belki Ash de Heirloom'unda maskesini çıkarabilir. Ayrıca Ash, Heirloom'unda faresiyle ilgili özel bir animasyonda sahip olabilir. İnternette bulduğum bu fanart, Ash'e böyle bir Predator temalı hançeri uygun görmüş. Diğer bir fanart ise Ash'in Titanfall'daki Titan'ı Ronin'in kılıcını heirloom olarak kullanmayı seçmiş. Bana kalırsa Ash zaten bir katanaya sahip olduğu için kılıç ya da bıçak temalı bir heirloom almayacak. Bence Ash ya Loba'nın heirloom'u gibi yelpazeye benzer bir şey alır ya da Wattson heirloom'u gibi elektronik bir cihaz. Siz heirloom'un Ash'e gelmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve sizce Ash nasıl bir heirloom alacak? Bu videoya 50 like geldiğinde yeni gelecek Mythic Skin hakkında da sızıntı videosu yapacağım. Daha fazla sızıntı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.